Acı, acı hissediyorum. Ne hissedeyim? İşte bebeğim yetim kaldı.
Babası onun doğduğunu göremedi. Annesi bu nedenle buruk sevinç yaşadı. Ermenek'teki su baskını faciasında hayatını kaybeden otuz dört yaşındaki Ali Haznedar'ın eşi kız bebek dünyaya getirdi.
Babası gittiğinde beş aylığıydı, olay olmadan önce. Dört ay sonra doğum yaptım işte. Şimdi yetim bebeğimi yani dünyaya getirdim. Babasızlık acı veriyor.
on sekiz işçinin hayatına mal olan facia yirmi sekiz Ekim'de meydana gelmişti. Madencinin eşi Fadime Haznedar o günlerde beş aylık hamileydi. Doğacak bebeğinin ismine birlikte karar vermişlerdi.
Ölmeden önce ismini koymuştu, adını da Sare koymuştu. Çok mutluydu, ne bileyim, bunda ayrıyeten bir hevesi vardı, bir mutluydu. Mutluluk içindeydi yani.
Sare bebek dünyaya gözlerini babasız açtı. Üstelik ailenin tek sorunu bu da değil.
Karnımdayken böbrek büyümesi oldu. Onun tedavisi için Konya'ya gitmek gerekiyor. Sonra doğumdan geri getireceksin dediler. İnşallah bakalım. Yani elimizden tutan olursa gideceğiz.